Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün sezon hakkında bilgiler vereceğim. Yani sezonda neler olmuş, neler bitmiş, nasıl bir olaylar ortaya çıkmış, bunları size anlatacağım. Şöyle baktığımızda e, Varyakslarla savaşıyorduk zaten ve e, Gondor'un da bize saldırmasıyla o cepheyi kaybettik. Zaten Rohan'da tek bir fraksiyon, yani tek bir klan olarak e, her şey yeterince zordu. Çünkü karşımızda dört tane klanın birleşip iki tane klanı olan bir e, fraksiyon vardı, Variax. Ve şöyle baktığınızda Void ve Royal klanları, ki zaten Royal'in ne kadar güçlü olduğunu e, bizim videomuzdan da attığım geçen sezonki videolarda da görmüştünüz. Onlarla da savaştık. O savaş sahnelerini de göstereceğim. Ama e, Gondor'un ne hikmetse bize saldırısı tuttu. E, nedenini bilinmez bir şekilde. Çünkü şöyle baktığımızda e, Rohan'da bir klan var gördüğünüz gibi. Şunu zaten yedi yüz doksan gücünde, o klan olarak sayma. E, şeyde de Varyax'ta da Royal ve Void klanları var. Bu da zaten dört klanın birleşimi. E, şöyle baktığımızda Elf'lerde Claw ve Gondor'da bile iki tane klan var. bir nokta üç, bir nokta ikilik iki klan var. Onlar da bize saldırıyor yani, öyle anlatayım. Topluca bir saldırı olunca hani sadece tek klan olduğun için ister istemez sorun çıkıyor. Ama hiçbir şey bitmiş değil. Yani karşı tarafın kazandık kazandık demelerine çok da aldırış etmiyorum ben. E, zaten e, ilk attığım videoda da bakarsanız şu an favori olarak Varyax'ın e, gösterildiğini söyledim. Çünkü iki tane tam klanın e, oraya girdiğini görebiliyorsunuz. E, zaten sıralamadan da anlaşılıyor. Yani şu an e, favorilerin onlar olduğu ilk videoda da söylemiştim. Hani bunu savaşı kaybettik diye söylemiyorum. O videoda da var. Bu videoyu izleyip de dangalak dangalak yorumlar atmayın. Ee, şöyle baktığımızda Gondor da bize saldırdı. Harita nasıl bu hale geldi? Hemen onu anlatayım. Evet arkadaşlar, ilk durumlar böyleydi. İşte bunu zaten göstermiştim. Arnor'un, Lindon'un işte aldığı yerler ve Elf'lerle Gundabad Savaşı'nda Elf'ler orada kaleyi de alıyor. Ee, şöyle baktığımızda arkadaşlar e, Varyax'la savaşacağımız zaten belliydi. Çünkü e, orada e, birleşen dört klan, yani iki klan şimdi diyelim artık birleştiler, dört klan falan demeyelim. Şöyle baktığımızda ilk başta ölü topraklardan yol aça aça gidecektik. Hani e, Varyax'ı deniyorduk tepkisi ne olacak diye ve direkt bize saldırdılar. Zaten şimdiki videoda da göreceksiniz. Bizim amacımız buradan yol alıp gitmekti. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınızda ne kadar kalabalık olduklarını da görebilirsiniz. Ee, ve e, bize saldırmaya başladılar. Bizim oradaki hisarları yıkıp Argonath'a doğru gelmeye başladılar. Biraz da raporlara bakalım. Böyle de bir rapor var. Yani idare eder.
Hani karşı taraftaki oyuncular çok kalabalık cidden. Öyle azımsanacak bir güç değiller. Bunun kendileri de farkında. Hani bazı e, toksik insanlar dışında bunun kendileri de farkında. Hani son günlerde Ak Gandalf çok popüler olmaya başladı. Onun da bir videosunu çekeriz. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar Ar-, e, Variax tarafı e, iki taraftan da geliyor. E, büyük ihtimal Royal üst taraftan, diğer Royal klanı da alt taraftan geliyor. Şöyle zaten savaştan önceki durumlarda da görebilirsiniz. E, tek Rohan klanı biziz. Diğer klanda zaten çok boş oyuncular var. Hani o klan da kendilerine denk görüyorsalar o da onların e, ne bileyim büyüklüğü diyelim. Böyle Isildur versus Sunit raporuna da bakabilirsiniz. Yine Ak Gandalf raporu. Dediğim gibi Ak Gandalf çok kullanmaya başladı. Ama böyle bir Ak Gandalf da kullanılır ya. <laughs> Karşı taraftaki Sunut da iyi. Bence rapor güzel yani, kötü bir rapor değil. Evet arkadaşlar, ilk saldırımızı yapıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi toplu bir şekilde saldırıyoruz. Orada da gördüğünüz gibi Royal'den, işte Void, diğer Variax klanından arkadaşlar da görüyoruz buradan. Hani tanıdık isimler de var. Özellikle Royal'de tanıdık çok arkadaşlar var. Onlar da buradan selam olsun. Ee, Gondor bize saldırmadan biz iki klanı da itiyorduk. Onun da videolarını göreceksiniz zaten. Ama Gondor saldırınca ister istemez arkaya dönüyorsun. Oraya gidiyorsun. Tek klan olduğun için, hani Variax'taki gibi iki tane büyük klan olmadığı için e, ister istemez sorun yaşıyorsun. Ama e, dediğim gibi e, bu Gondor bize saldırmadan biz bunları itiyorduk. Ama şöyle de söyleyebilirim. Gondor bize saldırmasaydı da e, ben Variax tarafının yine kazanacağını düşünüyordum. Hani burada olmazdı, oyunun sonuna doğru olurdu. Çünkü oyuncu kalabalığı avantajı var. Çünkü bu oyunda balina olmak gibi kavram çok yok. Onu biraz olsa törpüleyebiliyorsun. Karşı tarafta iki tam fraksiyon var ve ikisi de köklü klanların birleşiminde ve çok aktif oyuncular. Şimdi aktiflik söz konusu olduğunda e, ister istemez sayı avantajı ortaya çıkıyor. Yani e, buradaki e, ittirmemiz, burada kazanmamız e, bence e, ta, sezonun tamamında kazanacağımız anlamına gelmiyordu. Yani ilk videoda da zaten savaş başlamadan e, oyuncu sayılarına bakarak ben düşüncemi söyledim. Hani favori olarak Variax'ın olduğunu söylemiştim. Bunu neden sürekli belirtiyorum arkadaşlar? Çünkü bazı dangalaklar çıkacak geçen sezonda olduğu gibi salak saçma yorumlar atacaklar. O yüzden hani e, bastıra bastıra söylüyorum ki videoyu atlayarak izledikleri için ve önyargılı insanlar olduğunu bildiğim için bastıra bastıra söylüyorum ki kafalarına girsin. Neyse, böyle bir İronsel var ve Serkan abi var bizim. Onunla savaşı. Gördüğünüz gibi e, bence kazanan tarafın e, Serkan abi olduğunu söyleyebiliriz. E, sanırım Kür'ün yarım ordu, evet, ama e, şöyle Kür'ün yarım ordu olması yüz altmış bir K'lık bir hasar farkını kapatmaz. yirmi K'da iyileştirme desen yüz kırk K'lık bir hasar farkı var. Bu arada Isildur da yarım ordu görebilirsiniz. Hani Isildur'un çok canı inmemiş ama Kiru'nun bir e, elli altmış k eksik canı var. Böyle bir Sauron var. Karşı taraftaki komutanları da gösteriyorum bu arada. Karşı tarafın ne kadar güçlü olduğunu görün diye. Boru değil yani bunlar da. Ve e, Klip'un Isildur'u e, oyunda gördüğüm en iyi Isildur'lardan biri. Hatta en iyisi diyebiliriz. beşe dört yıldız bir Isildur. Ben görmedim. Ve sonuçlara baktığımızda zaten ezip geçmiş. Hani özel itemli Sauron'u bile. E, Ak Gandalf'ları artık çok fazla görmeye başladık. E, gizli buff mı aldı ne aldı bilmiyorum ama. Ama gerçi karşındaki otuz dokuz level Sunint çok da bir şey ifade etmiyor. Şöyle baktığımızda iki tarafta da pin çıktı. Bir tarafta kırk üç dakikada bir nokta dört milyon katılımcı, beş yüz bin ölü var. Diğer tarafta kırk iki dakikada dört yüz altmış dört bin katılımcı, yüz altmış bir k ölü var. Yani daha sezonun başındayız arkadaşlar. E, iki tarafta da Bear önde. Bunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi iki tarafta da hala üstünlüğümüzü koruyoruz yani. Dediğim gibi karşılıklı ittirme yapıyoruz. Bir onlar ittiriyor, bir biz ittiriyoruz. Ee, işte sanırım Gondor e, savaşı, hani Gondor'un bize savaş açacağını e, bugün öğreniyoruz. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani Gondor'un bize saldırması bence saçmaydı. E, bana göre saçma. Tabii ki onların tercihi. Ve arkadaşlar yine bizimkiler saldırıyor ve e, giden Variax oyuncularını görebiliyorsunuz. Artık klan olarak ayırmayacağım. Royal ya da Void ya da dört klan birleşimi diye bir şey ayırmayacağım. E, sadece e, durumu söylüyorum. Variax oyuncuları desem yeterlidir. Giden Variax oyuncularını da burada görebiliyorsunuz. Şöyle baktığımızda beş saat içinde beş milyon katılımcı, bir nokta altı milyon ölü var. Daha sezonun başındayız dediğim gibi. Ve bizdeki taşınan kaleleri görebiliyor musunuz? <laughs> on sekiz saatin sonunda sekiz buçuk milyon katılımcı, iki nokta yedi milyon ölü var arkadaşlar. E, bu savaşın e, şeyinde, e, devamında. Evet arkadaşlar, şimdi e, Gondor bize saldıracak zaten. Biz de hani gücümüzü göstermek mabında saldırıyoruz. Gondor'un bize saldıracağını öğrendik artık. Hani saldıracak bize. Biz de yani bize saldıracak, Variax'a değil. Ve biz de ittirmeye başladık zaten. Burada da gördüğünüz gibi sağ tarafı ittirip sonra alt tarafı ittireceğiz. Burayı bayağı ittiriyoruz zaten. Hani ta öbür tarafa kadar ama faydası yok ki. Çünkü alt tarafa Gondor'a gitmek zorundasın. Çünkü Edoras'tan geliyorlar. Hem Edoras'tan hem de Nan'dan saldırınca mecbur gitmek zorunda kalıyorsun ve burası boş kalıyor. Güzel bir rapor bence. Hani yüz seksen bu rapor güzel yani. Gri Gandalf'ın böyle bir iş yapmasına şaşırdım. Ama tabii ki ölüm getiren çok kullanmış Sauron. Şimdi arkadaşlar böyle bir Theoden var. Odak zırhı takmış. Yani delilik kaskına bile gerek duymamış. Verdiği yetenekleri görebiliyorsunuz. Theoden'in artık zamanı geçmişti. Yani oyuna yeni komutanlar gelince özellikle Sunint ve Khaldoon çok rahat bir şekilde Theoden'i tekliyordu. Ama karşımızda böyle bir Sauron var. Özel item iki yıldız parlatılmış. Hiçbir şey yapamamış.
E, çünkü şöyle baktığımızda hem iyileşmesini durduruyorsun hem de e, süvariye kaçış özelliğini vermişsin. Tam Sauron'un antisi gibi bir şey oluşmuş ortada. Şöyle de baktığımızda Gondor Nan'dan girmeye çalışıyor. Bizim yan klan tutmaya çalışıyor da nereye tutacak? E, ve ondan sonra Edoras'ın oradan girmeye çalışıyorlar derken biz zaten artık Kalekent kuruyoruz ve oraya dönüyoruz. Çünkü hem orayı hem orayı tutamaz. Evet arkadaşlar, Gondor'da iki tane büyük klan zaten var. Burası zaten gidecek. Burası kesin zaten. E, çünkü çok kalabalık toplanıyorlar bakın. Toplu bir şekilde saldıracaklar. Şurada da baktığımızda e, Gondor geliyor ve Gondor ta şeye kadar geldi. Narova kadar geldiler. Ve e, biz de hani ister istemez geri dönüyoruz. Ondan sonra zaten e, Argonath'ı kaybedeceğimiz aşikardı. Biz de o tarafa dönüp e, Dunharrow'un orayı temizleyip aşağı tarafa yer yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, yani bizim vurduğumuz klanı temizliyoruz. Ama arka tarafımız kaybediyor. Öyle anlatayım. Yani bizim vuracağımız yer ölür. Nereye dönersek orası ölür ama e, işte <laughs> her yere dönemiyorsun. Şöyle baktığımızda on yedi saat içinde iki nokta altı milyon katılımcı olmuş. altı yüz otuz dört K öyle olmuş. Burada zaten çok savaşılmadı. Çok böyle kaçak göçek bir savaş oldu. Öyle anlatayım. Zaten buraya sonradan gelmiştik. Ağıl'ın orada da dokuz saatte üç milyon katılımcı, sekiz yüz doksan bir K ölü oldu. Çünkü e, Varyax tarafını bırakıp boş ordularla geldik. Öyle çok da bir ordumuz yoktu. Ve arkadaşlar sonuçta bu e, Varyax'ın önü bomboş. E, gelip oradaki kaleleri falan da alıyor yani. E, sezon şu an bu durumda. Endabat klanlarda orada hala savaşıyorlar arkadaşlar. Elfler de bu arada çok kalabalık. E, şeyde de Gundabad'da da iki klan var. Tek klan olan biz Rohan'dayız yani. Şansımız yok. E, şu an sezon böyle. Neler olacağı hiç belli olmaz. Kazanmak da var, kaybetmek de. Ama e, bizi ilk aşamada geri düşürmek istemeleri, bizi ilk aşamada e, baskılamak istemeleri e, onların için doğru bir strateji olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sezon özeti bu şekilde. E, bu kısa sürede olayları e, videolarla detaylı bir şekilde anlattım. Aklınızda soru işareti varsa veya söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda insan gibi yazabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Yanlış olan bir yer varsa söyleyebilirsiniz. Discord'um orada, Discord'a gelin konuşalım. Hani hiç sorun değil. İnsan gibi birbirimizle konuşabiliriz. Sezon özeti bu şekilde. Şöyle bir e, grup açtık. Önceden Türkiye grubundaydık. Orası aktif olmadığı için, hani lideri aktif olmadığı için kurucusu. Yeni bir yer açtık. Burada da hemen kodu size göstereyim. Türkiye Cumhuriyeti adında bir grup kurduk. Burada her şeyden insanlar var. Kavga etmeden insan gibi takılıyoruz burada. Ee, şöyle baktığımda Void'den var, işte Cart Curt diğer klanlardan var, bizden var falan filan derken böyle kalabalık bir e, grup olduk. Burada e, sezon hakkında değil. Bakın burada birbirinize kavga etmek için değil, normal insan gibi sohbet etmek için e, güzel bir grup kurduk. Hepiniz davetlisiniz bu arada. İnsan ayrımı yapmak yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.